Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün İstanbul'dan Viaport'tan Düzce tarafına doğru bir yolculuk gerçekleştireceğim. Depo tam olarak dolu gibi gözüküyor fakat tam yani pompa atıncaya kadar doldurmadım. O yüzden pompa olarak bir değer size söyleyemeyeceğim. Ama şurada trip B kısmını sıfırlıyorum. Trip B kısmını komple sıfırladım. Hatta yakıt ortalamasını da sıfırlayacağım. Şöyle bir yakıt ortalamasını bulalım. Evet, şu an için uzun bir süredir sıfırlamamıştım. 6.5 gösteriyor. Biraz güneş geldiği için görüntü birazcık farklı gözüküyor ama şöyle bunu da sıfırlıyorum. Evet, toplam yakıt tüketimini de sıfırladım. Yani şu an artık teyp kısmından da baktığım kadarıyla ortalama 0 diye gözükecek. Bakalım yolculuğumuzu gerçekleştirdiğimiz zaman toplamda kaç kilometre gideceğiz ve buna karşılık olarak ortalama yakıt tüketimimiz ne olacak, size bunu yeniden göstereceğim. Hepinize merhabalar tekrar. Yolculuğumu tamamladım. İstanbul Viaport Asya'dan Düzce konumuna doğru ilerledim. 188 kilometre yol yapmışız. 88 kilometre ortalama hızımız var. Aslında 110'un aşağısındaki bir hızla gelmedim ama hatta yer yer 120-130 kilometre hızlara da çıktım. Ama yolda önümüzde bir kaza olduğundan dolayı durmak zorunda kaldık. Bir de tabii ki 15 kilometre civarında da şehir içi yolculuk yaptığım için toplamda böyle bir ortalama çıkmış oldu. Otobandan ayrıldığımda hız ortalamam 96 kilometre civarındaydı. Bu şekilde yakıt ortalamasına gelirsek de yol bilgisayarın bize gösterdiği 4.9 litre şeklinde bir ortalamamız var. Sürüşe başlamadan öncesinde sıfırlamıştım. Daha önceki ortalamam şehir içi şehir dışı karışık 6.5 şeklindeydi. Sadece uzun yol, yani biraz önce yaptığım o 188 kilometrelik yolculukta 4.9 litre şeklinde bir ortalamaya ulaşmış olduk. Zaten daha önceki denemelerimde de yaklaşık olarak yani 4.5 ile 5.5 litre civarında uzun yol deneyimi elde etmiştim.
Bir 800 kilometre kadar bir yol gitmişliğim olmuştu. Orada 4.8 gibi bir değere ulaşmıştım. Yine tekrar 4.9'a gelmiş oldu. Dediğim gibi otobanda gelirken yer yer 110, 120, 130 şeklindeki hızlara da çıkmış oldum. Bu şekilde bir yakıt ortalaması mevcut. Bu videoları devam edeceğim zaten. Ara ara böyle yakıt videoları çekeceğim. Hani kilometre ilerledikçe acaba yakıt düşer mi bilmiyorum ama şu an için toplam kilometremi de ben size söyleyeyim. Şu şekilde 4378 kilometrede daha aracım. Yani ilerleyen kilometrelerde belki yakıt biraz daha düşebilir. Ama benim anladığım kadarıyla 1.5 bir Corolla kullanıcısıysanız eğer 4,5 ila 5,5 litre civarında bir uzun yol yakıt tüketimi mevcut. Hepinize iyi seyirler.